Her ay bir kere görmeden duramıyorum. Her ay bir kere görmeden duramıyorum.
1905'te yapılmış bir ihtimal abi.
Ha.
Ama İngilizcesi şeyi falan yok.
Evet, Baltık Denizi'ni de gördük ya. Şu tarihteki tek turist biziz herhalde.
Yok be.
Bir tane Alman otobüsü vardı, başka bir şey yoktu. Kaiser Rising.
Vay, plaja geldik ya.
Abi baksana ya, çok ilginç. Sahilde orman ağaçları var. Bak kahveyi buradan içecektik abi.
Ha, hadi için.
He.
Burada değil de öbür şey açıksa oraya gidelim. Orası açıksa orada içelim. Çıkartıyoruz mu çorap?
Ha, kokuyor şimdi güzel.
Çorapları çıkartıyoruz mu?
Yok be ya. Düz ayakkabıyla giderim en kötü. Hatta dibine girmeye çok niyetim yok benim.
Var benim abi.
Bildiğin Karadeniz ya.
Ben gidiyorum abi.
Buradan buradan gel. Oradan da mı varmış? Ya o kadar düşünene kadar zaten gitmiştik. Güzel. Ama ilginç ya. Sahilde bildiğin orman ağacı var.
Her ay bir kere görmeden duramıyorum ya.
O ne? Uzak doğu turistler mi?
Ben de onlar olmazsa şaşarım.
Balıkları nasıl acaba? Balık yemek lazım ha.
Balık yiyelim ya. Biraz bakalım.